Son on dakikadır ne yapıyorum? A V M'lerde şey oluyor ya, e, bebek bakım tuvaleti. <laughs> Şimdi şuradan başlayayım önce. E, One Tower'daki Starbucks'tan kahve almaya gitmişim. Orası Reserve Starbucks çünkü. E, planım aslında oradan kahve alıp Panora'ya geçmekti. Ama dışarıda oturdum ve o kadar güzeldi ki kimse de yoktu. E, ki normalde ben people watching yapmayı biliyor, biliyorsunuz çok sevdiğim için kimsenin olmamasını sevmiyorum aksine. Ama e, bilmiyorum, çok huzurluydu. Böyle sevdiğim şarkıları dinledim. Eskiden çok dinlediğim şarkıları dinledim. Böyle üç dört sene öncesinden. Ve dinlediğim şarkılar beni biraz fazla heyecanlandırdı. E, o yüzden buraya yürüyene kadar zaten yolda dans ediyordum. Hani böyle bildiğiniz böyle kıçımı sallaya sallaya dans ediyorum, tamam mı? Hep öyle yaparım yani enerjik olduğumda. Çünkü bir daha nereden göreceğim bu insanları? Acaba bir daha görsem bile ne olacak, sanki onu mu hatırlayacaklar? <laughs> Ama hani böyle iyice bir iyice performans gibi dans edesim geldi ki güzel dans ediyor muyum bilmiyorum. Gerçi burada ayna var. Dans ederken kendimi de izledim. Bence gayet okey bu arada. Neyse, önemli olan o değil zaten. Burada son on dakikadır e, kulaklığımla şarkı dinleyip dans ediyorum böyle. <laughs> Burada gerçekten bir kamera varsa o kadar komik durur ki. Yani burada böyle tek başıma böyle böyle falan yapıyorum. Eğlenceliydi yani. Bunu da paylaşmak istedim. Arkadaşlar bahar geldi ya. Yani bugün dört Mart. Gerçekten zor bir kış atlattığımı düşünüyorum. Hani çok eğlendiğim anlar da oldu ama genel olarak biraz fazla tek başımaydım. Hani normalden de fazla tek başımaydım. Şu anda okula vesaire de gitmediğim için. Ve bahar geldi. Son dört beş gündür o kadar iyi hissediyorum ki. Ne zaman böyle desem başıma bir şey geliyor. <laughs> Buna karar verdim. Artık aşık olma vakti. Artık aşık olma vakti. E, çünkü birini sevmek böyle çok güzel hissettiriyor. Eminim siz de biliyorsunuzdur ve bazen insanlar işte e, kalbim kırılmasın diye kendilerini alıkoyuyorlar. Ben bunu hiç sevmiyorum. E, çoğu zaman da yapmıyorum böyle bir şey. Ama hani biri yok, anladınız mı? <laughs> O yüzden ben de karar verdim ki hani e, sevebileceğim birinin karşıma çıkmasını beklemektense bu sevgiyi hayata yönlendireyim. Nasıl? Şimdi aşırı cheesy gerçek söylediklerim ama gerçekten böyle. Çünkü hani ne bileyim, sonra biri gelirse de zaten hali hazırda o ruh halinde olurum. Her şey daha kolay olur diye düşündüm. Ve gerçekten e, buradan evrene sesleniyorum. Birini karşıma çıkar artık. Artık e, huyu suyu bana benzeyen, kafamızın uyuşacağı.
Burada illa aşk yaşamamıza da gerek yok. Ben platonik olmaya da çok okeyim. Hatta onu daha çok seviyorum diyebilirim. Muhtemelen onu daha çok sevmiyorum aslında. Sadece bildiğim tek yöntem o olduğu için. <laughs> Burada okuduğum kitaplar falan da hiç aşk içermiyor konu olarak. Hep işte son zamanlarda okuduğum kitaplar ya felsefi kitaplar oldu. İşte Bulantı'dır, Albert Camus'un birkaç kitabıdır ya da işte Franz Kafka falan pişman. Ee, ya da geçen de Stephen Hawking'in Zamanın Kısa Tarihi adlı kitabını okudum. Sonra Sapiens'i okudum. Şimdi Homo Deus'u okuyorum. Onun ikinci kitabı. Yani okuduğum kitaplar böyle biraz daha bilgi içerikli kitaplar. Ama özellikle Murakami ile ilk tanıştığım dönem onun kitapları beni duygusal açıdan da çok etkilemişti. Çok mutlu etmişti böyle. Kesinlikle öneririm o yüzden. Bana bazen soruyorsunuz kitap önerisi vesaire vesaire. Haruki Murakami'nin bütün kitaplarını öneririm. Yani şey kitabı çok güzel değil. Neydi? Ya bu adamın kitaplarını ben hep İngilizce okuyorum ve Türkçelerinin hangisinin hangisi olduğunu bilmiyorum. Mesela Norwegian Wood kitabını çok seviyorum. Hala o kitabın Türkçe çevirisini bilmiyorum. Ve gittim kitapçıya. Kitabın arkasına falan baktım. Hani okudum. Hangisinin hangisi olduğunu anlayayım diye ve hala algılayamadım. Galiba İmkansızın Şarkısı olabilir. Galiba. Norwegian Wood mükemmel bir kitaptı. Ben on birinci sınıftayken okumuşum. Aşırı, yani okuyabileceğim en iyi zamanda okumuşum gerçekten. Beni çok etkilemişti. Sahilde Kafka, o böyle aşk hikayesinden çok biraz daha bireysel, hani kişinin kendini bulmasıyla e, ilgili ama başka ne vardı? South of Border, West of Sun mı ne, öyle bir kitabı var. Bilmiyorum, kıçımdan sallıyor olabilirim şu anda. Ee, ama böyle e, adında Doğu Batı falan geçen bir kitabı var. Çok güzel. Gerçekten ne güzel anlattım ya. Bayağı oldu oğlum yani. Adamın kitaplarını okuyalı üç sene olmuş. Kumandanı Öldürmek harika. Paul Auster'ın kitaplarında da aşk var. Ee, onlar da beni çok mutlu etmişti okuduğumda. Mesela yine on birinci sınıftayken e, dört üç iki bir diye bir kitabı var Paul Auster'ın. Ve bin elli altı sayfa mı ne? bin yüz bin elli altı sayfa vesaire öyle bir şey. Çok kalın bir kitap ve karınca doğası gibi yazılıyor. E, onu Mart'ın ikisinde almıştım. Tam bir ay sonra bitirmiştim. Yani Mart deyince benim aklıma o kitap geliyor. Artık o senenin Mart'ı deyince. Çünkü çok güzel bir kitaptı. Böyle yani arkadaşlar. Ee, ben gerçekten birini sevince daha mutlu olan bir insanım. Yani çok kişi de böyledir bence ama Ama takılmalık şeyleri hiç sevmem. Hiç sevmem. Ya biriyle öylesine takılacağıma platonik aşık olurum daha iyi. Bence daha mantıklı. Bir de ben çok romantik bir insanım. Aşırı romantik bir insanım yani. Hani böyle e, güllü çiçekli falan pişman öyle romantik değil de. Sizce, bunu ben hayatımdaki çok kişiye soruyorum bu arada. Sizce sevilmek mi daha güzel, sevmek mi? Ya da hani ikisinden birini, sonsuza kadar sadece ikisinden birini yaşayabilecek olsanız hangisini seçerdiniz? Bence benim cevabım çok belli. Ee, istiyorsanız siz de cevabınızı yazın. Ben böyle şiir okuyunca çok mutlu olurum. Hani benim mutlu olma anlayışım ne biliyor musunuz? Hani okurken duygusallaşayım. Yani e, beni mutlu eden şeyler duygusallaşayım. Böyle çok yoğun duygular hissedeyim. Biraz üzüleyim. Biraz böyle kalbim buruklaşsın. Ee, ama içime biraz da umut da olsun. Anladınız mı? Benim mutluluk anlayışım bu gerçekten. <laughs> Çocukken Özdemir Asaf'ı çok severdim. Ama şu an yani Attila İlhan'ı daha çok seviyorum diyebilirim. Neydi lan? Tekinsizin biriydi fikrimce. Ne zaman karşında görsem öldüreceğimden korkardım. Ben kıçımdan mı sallıyorum? Bilmiyorum. Şu anda sevdiğim bütün şiirleri unutmak nasıl bir oturuş bu? Çok uzun zamandan sonra siyah olmayan şeyler giydim. O da moduma etkilemiş olabilir mi? Bakın çünkü bu bu gri taytı giydim. Mavi bir üst giydim. Üstüme de kahve döktüm. Falan. Ee, kolye taktım. Ne zaman karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Nazım Hikmet'in Bence Sen de Şimdi Herkes Gibisin şiirini çok severim hep. Durun bakın, ezbere biliyor muyum onu deneyeceğim şimdi. Şu anda aklıma A Y T edebiyat çalıştığım zamanlar geldi. Full aşırı yanlış bir taktikle çalışıyordum bu arada. <laughs> Hiç test çözmüyordum. Yani son ay bayağı test çözdüm gerçi. Ama e, full sadece benim hocamı izliyordum. Yemek yerken falan ve aynı videoları böyle on kere izliyordum. Benim hocam da geçen seneki videolarından birinde işte şeyi anlatıyor. E, neydi ya? Abi unutmuşum hepsini. Araba sevdasını anlatıyor adam, tamam mı? Araba sevdasını anlatırken O klibi buraya koyacağım. Çok komik çünkü. Aşırı komik. Şimdi ben anlatmaya çalışırsam anlatamam. <laughs> Onu dinleyip dinleyip gülüyordum gerçekten. Hani benim
Bir gün Periveş diye hafif meşrep bir kadınla karşılaşır. Ona bir mektup gönderir ve ona aşık olur. Onu çok sever. Ama mektubunu Periveş okumadan yırtar. Ama hayali, hayalinde Periveş'le aşk yaşıyor, Periveş'i deli gibi seviyor, o bunu seviyor. Keşfi Bey onun arkadaşı. Bir uzun bu hale gelmesine üzülür. Ne yapıyor bu adam der. Periveş öldü der. Periveş tifodan ölmüş der. O zaman belki durur der. Bu da inanır. Ağlar ağlar. Bir mezar gösterirler. Sabahtan akşama kadar orada ağlar. Yani
Hani benim o zamana e, özel mizah anlayışım bozulmuştu artık ders çalışmaktan. Yoksa gerçekten komik bir şekilde mi anlatıyor bilmiyorum ama çok komikti. E, sen ne diyordun? Ha, Nazım Hikmet'in yolunu yolunu beklerken daha dün gece kaçıyorum bugün senden gizlice. Kalbime baktım da işte iyice anladım ki sen de herkes gibisin. Ama bu üç dizeden oluşuyor yani. Diğer dizelerini çok hatırlayamadım şu anda. Başka bir şiiri de şeydi. Sensiz de ben şu anda niye şiir antolojisine giriştim? Neyse. Ee, burada ben bence güzel şiir okuyamıyorum. Çünkü böyle komiğime gidiyor. Anladınız mı? Böyle ciddi bir suratla okuyamam yani. Böyle çok yoğun duygu bağıra bağıra falan. Direkt böyle sırıta sırıta anca ezberli e, söyleyebiliyorum. Neyse. Sensiz de denizi seyredebiliyorum. Hem dalgaların dili seninkinden daha açık. Ne kadar hatırlatsan kendini boş, sensiz de seni sevebiliyorum. Anladınız? Çok fazla kadın şair yok mu? Yoksa ben mi bilmiyorum? Bu da bir tuhaf değil mi? Kadınlar güya daha duygusal ama hani en azından benim benim en sevdiğim yazarlar, hani en sevdiğim şairler hep erkek oluyor. Niye acaba? Ya da mesela şey de bana tuhaf geliyordu. Hani yemek yapmak daha çok kadınlara özgü bir şey ya. Yani belki biraz daha eskide kalmıştır ama ne bileyim yani anladınız ne demek, ne demek istediğim. Ama en popüler aşçılar, hani en başarılı aşçılar hep erkek oluyor. Muhtemelen aşçılığın çok zor olmasından, böyle çok yoğun tempolu bir iş olmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Mesela Murakami'nin o Norwegian Wood kitabında ne geçiyordu biliyor musunuz? Neyse anlatmayacağım. Çünkü insanlar böyle sevdikleri kitapları anlatınca abuk oluyor bence. Özellikle karşındaki kişi o kitabı okumadıysa. Belki altını çizdiğim yerlerini koyarım.
Böyle bence birini sevdiğinizde izlediğiniz filmler, dinlediğiniz şarkılar, okuduğunuz kitaplar çok daha anlam kazanıyor. Hani böyle çünkü o kişiyi düşünerekten yapıyorsunuz o davranışları. O yüzden bence daha güzel oluyor. O yüzden ben de bunu istiyorum artık. Bunu istiyorum. Yani artık karşıma biri çıksın. Allah'ım duy beni. <laughs> Ay ay. Ben yalnız aşırı takıntı da yapıyorum yani. O Fi'deki Fi'yi biliyorsunuz. Ben kitabını da okudum, dizisini de izledim. Kitabı daha iyi bu arada. Çoğu şeyde olduğu gibi. Hani e, mesela Fi benim hayatıma uyarlansa ben Duru neydi karın? Duru Durulay. Soyadı Durulay değildir lan. Duru Durulay ne? Neyse oradaki Duru var ya. Kızın adı Duru muydu? <laughs> Şu anda niye ben Alzheimer gibi davranıyorum? Evet ya, kızın adı Duru Durulay. Abi hayır, Duru Durulay diye isim mi olur? Neyse. Yani ben oradaki Duru olmam. Ben oradaki Can Manay olurdum. Öyle örnek vereyim. Ya da Deniz falan olmam yani. Can Manay olurum. Ben Can Manay'ın böyle e, muhtemelen biraz daha beceriksiz, biraz daha az pasif hali olurdum yani. O kadar, o derecede artık takıntı yapmazdım da yani ona yakın bir şey olurdu. Neyse. E, sadece bebek tuvaletinde göbek attığımı paylaşmak istedim. Konu nerelere geldi? Hatta on ikiye gerçekten erken kalkınca çok daha mutlu bir insan oluyorum. Abi o şiir neydi ya? Şiiri hatırlayamadım şu anda. Burada biri bana şiir okusa hoşuma gitmez yani, çok abuk bulurum o yüzden. <laughs> Düşünsenize biri karşınıza geçip böyle şiir söylüyor ezberden. Benim demin yaptığım şey ama hani ciddi bir şekilde yapıyor. Bence tuhaf. Bence böyle şeyler insan tek başınayken deneyimlemesi gereken şeyler gerçekten. Hani ben şu anda kendim için hani bencil, bencilce bir istekten dolayı birini seveyim diyorum. Çünkü çok daha eğlenceli, çok daha güzel oluyor her şey. Ve aslında çok acı verici de oluyor yani. Onun da farkındayım. Özellikle platonikseniz ama bence buna değer. Ben şu anda evrene bu dileğimi bildiriyorum. Hani kendime de yeterince vakit ayırdım bence. Artık başka birine de vakit ayırabilirim. Buna karar verdim. Kendime çok vakit ayırdım. Yeter. Yeter. Hani kendime yine vakit ayırmaya devam ederim ama yeter yani. Burada şu anda maviler içinde prenses gibi hissediyorum. Normal mi? Tamam, iyice abarttım ya. Ama bakın ne kadar güzel. Benim değil bu arada. Anneminmiş. Artık benim. Öpüyorum seni.